Merhaba, Sen Ne Dersin kanalında yaptığımız röportajların Röportaj Arkası serisiyle bir kez daha karşınızdayım. Yorumlamaya, röportajları vatandaşların söylediklerini değerlendirmeye, yorumlamaya devam ediyorum. Geçen haftanın en çok tartışılan konularından biri de Kemal Kılıçdaroğlu'nun Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkıp çıkmayacağı. Biliyorsunuz çıktı Veli Ağbaba bir açıklama yapmıştı bununla ilgili. Bizim adayımız Kemal Kılıçdaroğlu dedi. Daha sonra da zannedersem Faruk Öztürk o da benzer bir şey, benzer bir açıklama yaptı. Diğerleri de yaptı. Yani C H P içerisinden Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olacağına dair çok ciddi bilgiler geliyor, emareler var. Tabii altılı masa nasıl bir karar verecek o da belli değil. Bakarsınız son anda başka bir karar alırlar, başka bir isim ortaya atabilirler. Biz de umuyoruz, öyle düşünüyoruz. Yani tahmin ediyoruz. Daha doğrusu tahmin değil ya temenni ediyoruz. Umarız Kemal Kılıçdaroğlu aday olmaktan vazgeçer. Bunun bir taktik olduğunu düşünmek istiyoruz, umuyoruz açıkçası. Şimdi değerlendireceğim ama birkaç gündür hem Sokaktaki Adam videosunda hem de bir önceki videoda sürekli Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili videolar yapıyorum. Eleştiriyorum. Bu yaptığım eleştiriler bazı C H P'liler, <laughs> Cumhuriyet Halk Partililerin zoruna gidiyor. Arkadaşlar buradan özellikle anımsatmak, vurgulamak istiyorum. Nasıl ki Recep Tayyip Erdoğan'ı, AK Parti'yi eleştiriyorsak, e, C H P'yi de Kemal Kılıçdaroğlu'nu da eleştireceğiz. Buradan bakın hem videolarda izleyeceksiniz, muhtemelen izlediniz. Bu arada izlemediyseniz de Sen Ne Dersin kanalımıza YouTube'da girip o videoların tamamını izleyebilirsiniz. Ben buradan sadece yorumluyorum, değerlendiriyorum. Videoların devamı ve tamamı ve daha fazlası Sen Ne Dersin kanalında. Biz buradan vatandaşa soruyoruz. Ben de değerlendiriyorum. İstiyoruz ki Kemal Kılıçdaroğlu aday olsun ama şimdi değil. Dürüstlüğünden kimsenin şüphesi yok. Eleştiriyoruz, eleştiriyoruz diye kızıyorlar ve hanımefendinin biri videomun altına şu yorumu yapmış. O yorumu okumak istiyorum size. Şöyle demiş. Başarıyı önce siz öğrenin. Bence troll program yaptığınız zanneden Suat demiş bana. Beni troll yapmakla, troll, trollük etmekle suçluyor bu hanımefendi. Devam etmiş, birkaç tane daha yazmış. Şöyle devam etmiş. Sayın Kemal, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kadar kafanıza taş düşsün. Sonuna kadar Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk demiş Özlem Hanım. Bakın Özlem Hanım, bu videoyu izler misiniz, izlemez misiniz bilmiyorum. Hiçbirimizin tıpkı AK Partililere de söylediğimiz gibi Erdoğan'a ya da Kemal Kılıçdaroğlu'na ya da Devlet Bahçeli'ye ya da Meral Akşener'e ya da Ümit Özdağ'a ya da Muharrem İnce'ye özel bir garezimiz ya da ekstra özel bir sempatimiz yok. Benim şahsen yok. Sevmek zorunda değilim ne Kemal Kılıçdaroğlu'nu ne Muharrem İnce'yi, ne Meral Akşener'i, ne Recep Tayyip Erdoğan'ı, ne de X birini. Hiçbiri babamın oğlu değil. Onlar seçilecekler, seçilirseler bu ülkeye bize hizmet etmek zorundalar. Çünkü biz bunlara oy vereceğiz. Biz de diyoruz ki birçok kişi diyor, videoda, röportajlarda izlemişsinizdir dediğim gibi ben bir daha yorumlayacağım. Diyoruz ki kardeşim bu ülkeyi yönetecekseniz sizler birer memursunuz. Biz sizi yetkilendireceğiz. Ülkeyi daha doğru, daha dürüst şekilde yönetin diye. Şimdi bakalım vatandaşlar ne demiş? Onun değerlendirmesini, yorumunu yapıyorum. Tabii eleştirebilirsiniz. Bu Özlem Hanım'ın söylediği gibi beni troll dahi ilan edebilirsiniz. Ama lütfen hakaret etmeyin, saygısızlık etmeyin. Lütfen dinleyin. Bu adam ne diyor? Bu adam var ya karşınızda konuşan, ne anlatıyor, ne demek istiyor diye dinleyin.
Seçimde adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'dur dedi.
Ben pek anlamam be oğlum.
Sen ne dersin abla? Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa oy verir misin?
Ben Kemal Kar... Kelam Kemal Kılıçdaroğlu veririm.
Kılıçdaroğlu. Oy verir misin?
Veririm.
Şu an gidişat nasıl sence ülkede?
Gidiş, gidişatı mı? Gidiş, gidişat iyi değil.
Peki AK Parti'yi desteklediniz mi daha önce?
Destekledim, desteklemez olaydım.
Son seçimde kime oy vermiştiniz?
Bakın, gayet muhafazakar bir ablamız. Ne diyor? Recep Tayyip Erdoğan'ı destekledim, desteklemez olaydım. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verebileceğini söylüyor. Gayet net. Gerçekleri gören, durumu gören muhafazakar bir teyzemiz, bir ablamız. Böyle dile getiriyor duygularını. Bunda bir şey yok ya, bunda bir sorun yok. Bunu sormak da herhangi bir suç da değil, hakaret de değil. Bunları sorduğumuz zaman rahatsız oluyorlar. AK Partililer AK Parti ile ilgili sorduğumuz zaman rahatsız oluyorlar. C H P'liler C H P ile ilgili, Kılıçdaroğlu ile ilgili sorduğumuz zaman rahatsız oluyorlar. İkisi de ne Erdoğan ne de Kemal Kılıçdaroğlu eleştirilmez değil, eleştirilecek. Siz oy verdiğiniz partinin liderini eleştireceksiniz. Yanlış yaptığında bunu dile getireceksiniz. Adı ne olursa olsun.
C H P'ye verdim.
O yüzden Kılıçdaroğlu'na veririm diyorsun yani.
Veririm, tabii ki veririm.
Peki AK Parti'den vazgeçmiş, kararsız seçmen Kılıçdaroğlu'na oy verir mi sence abla?
Verir.
Verebilir mi?
Verir.
Tamam, teşekkür ederim.
Şu anda kimse bak denemek lazım.
Denemek lazım.
C H P'yi denemek lazım.
Nasıl denemek lazım? Kimi?
E yirmi senedir Tayyip'i denedik, olmadı.
Kılıçdaroğlu'nu Kılıçdaroğlu'nu hiç denenmedi.
Hiç denenmedi.
Ya bu kadar ya. Çok basit be arkadaşlar. Bakın, örtülü, muhafazakar, müteasip aileler bunlar. Akıllı, aklını kullanabilenler. Diyor ki yirmi yıl denedik, olmadı. Bu kadar ya. Kemal Kılıçdaroğlu ya da X bir isim gelse ya da Meral Akşener ya da Ümit Özdağ ya da Muharrem İnce, her neyse ismi hiç önemli değil. Gelecek beş yılda bakacağız ne yapıyor ne ediyor, niyetine bakacağız. Ondan sonra olmuyorsa göndereceğiz. yirmi yıl ne demek ya? yirmi yıl arkadaşlar. on, on, yirmi. Beşerden sayayım. beş, on, on beş, yirmi. yirmi yıldır ülkeyi yöneten bir iktidar var. Baktım bir video geldi, denk geldi geçtiğimiz günlerde.
Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk yıllarında gencecikmiş. Ömrü gitmiş burada. Başbakan, belediye başkanı, başbakan, cumhurbaşkanı ve tek adam. Hangi faniye, hangi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına bugüne kadar bunca yıl iktidarda kalmak nasip olmuş? Hı? Var mı örneği? E artık yeter demesi gerekiyor. Bakın vatandaşlar da öyle söylüyor. Müteassıp ablalar da öyle söylüyor. AK Parti'ye oy vermişler. Yeter! Yeter! Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun için de geçerli tabii bu. Onun da gitmesi gerekiyor. Çünkü başarısız olduğu aşikar.
Hiç denenmedi.
Hiç denenmedi.
Denenmedi. Çünkü herkes onu şey diyor. Ee, C H P Kılıçdaroğlu bir şey yapamaz. Denemedin ki bilesin. Bir dene de gör yapıp yapamayacağını.
Mazot niçin böyle pahalandı?
Niçin abi?
Niçin ben sana söyleyeyim.
Ben de onu bilmiyorum, sen söyle abi.
Ben bilmiyorum, ben, ben bir vatandaşım.
Valla ben de bilmiyorum abi.
Sen az çok biliyorsun o.
Soruyu soralım sana.
E, niçin mazot pahalandı? AK Parti mi yapıyor, C H P mi yapıyor, M H P mi yapıyor, H D P mi yapıyor?
C Türkiye'yi C H P mi yapıyor? AK Partilere göre C H P yapıyor abi.
Valla sen yalan konuşuyorsun.
Türkiye'yi kim yönetiyor?
Türkiye Tayyip'i yönetmiyor mu? C H P mi yönetiyor?
Şaka yapıyor.
Ya nerede C H P yönetiyor?
Şaka yapıyor.
Vallahi sen yalan konuşuyorsun.
Şaka yapıyor, şaka yapıyor.
<laughs> Arkadaşla daha önce de röportaj yapmıştık. Trollüyor, <laughs> bilerek yapıyor, C H P yapıyor. Hani diyorlar ya AK Partililer, bazı dayılar, amcalar diyorlar ya her şeyi C H P yapıyor, Kılıçdaroğlu yapıyor, şunu yapıyor. O da araya girdi ve trolledi. Gerçekten ya bu zamları kim yapıyor? Hı? Biri yap, yapıyor olması lazım. Bu hayat pahalılığını marketler mi, pazarcılar mı, çiftçi mi, köylü mü? Kim yapıyor? Biri karar veriyor. Ekonomiyi bozan, ekonominin, daha doğrusu bozan demeyeyim de ekonomiyi düzeltemeyen birileri bozuyor diyelim. Hadi dış güçler diyelim. Dış güçler. E, dış güçler dünya lideri namıyla anılan Recep Tayyip Erdoğan'ı devirmeye çalışıyorlarmış. Öyle diyor AK Partililer. Bakar mısınız? Dış güçler hem dünya lideri Erdoğan hem de dış güçler. Bu dış güçler hangi ülkenin dış güçleri? Dünya dışından, başka bir dünyadan mı geliyorlar, dünya liderini devirmek istiyorlar? Çok komik, çok ironik ya.
Nerede C H P?
Abi sorumuzu soralım.
Ben sana söyleyeyim. Bu, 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 bu şeyi başımıza getiren hepsi Tayyip'tir.
Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa kazanır mı?
Ben diyorum, ben desteklen dedim.
Sen destekler misin?
Ben diyorum ki Mansur Yavaş olsa Allah'ın izniyle yüzde yetmiş, yüzde seksen Tayyip.
Daha mı iyi? Mansur Yavaş daha mı iyi Kemal Kılıçdaroğlu'na göre?
Aa, ya o daha iyi değil.
Bir Kürt olarak.
Ya Kürt değil. Ben Kürt'üm bak.
Ya, ya sonuçta yok, neden söyledim biliyor musun abi?
Ben baba Kürt'üm.
Dene, genellikle şöyle bir yargı var.
Ha.
Kürtler Mansur Yavaş'a oy vermez falan filan diye bir yargı var.
Kim diyor ya? Mansur Yavaş bak.
Ben ben soruyorum sadece.
Tamam Mansur Yavaş bak. Ayrımcılık yapmıyor. Bak Ankara'da belediye başkanı. Hepsi Ankara'da hepsi ondan kıskanıyorlar.
Gel söyle baba.
Çünkü neden? Adam ayrımcılık yapıyor. Kürttür, Laz'dır, Çerkez'dir, Ermenidir, Gürcü'dür. Hepsini bir tutuyor.
Ya işte insanlar görüyor, bakın Kürt vatandaşı, hani diyorlar ya, Tarık da soruyor ya, ya hani Kürtler Mansur Yavaş'a işte eski ülkücü, eski M H P'li olduğu için oy vermezler. Yok öyle bir şey. Yok, tamamen algı.
Kürdü de verir, Laz'ı da verir, Çerkez'i de, Arnavut'u da, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes Mansur Yavaş'a oy verir. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz C H P'li arkadaşlar. Ama Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili soru işareti var. Bu soru işaretlerinden biri Kemal Kılıçdaroğlu'nun, tekrar söylüyorum, dürüstlüğünden kimsenin şüphesi yok. Ama dürüst biri bu kadar seçim kaybettikten sonra da gider diye ekliyorum hemen. Madem dürüst, o zaman istifa edecek, önünü açacak yeni gelenlerin. Ha bir de Alevi olma durumu söz konusu. Yani durumu Alevilik biz, benim için dert değil, sorun değil. Ben insan olmasına bakarım ama muhafazakar kesim Alevi olduğu için Kemal Kılıçdaroğlu'na ön yargılı. Bunu da unutmamamız gerekiyor.
Evet.
Tayyip ne yaptı? Tayyip ne kadar sürüyorsa hepsi yıktı Türkiye'ye.
Diyorsun ki abi Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha büyük bir aday mı Mansur Yavaş?
Bütün ben ben demiyorum büyüktür. Ben diyorum ki eh yo daha büyüktür.
Yani şey, kazanma ihtimali yüksek anlamında söylüyorum.
Şu an.
Yani daha çok oy kazanır mı Erdoğan'ın karşısında?
Mansur şu an tabii ki. Tabii ki. Bir tek Erdoğan'ı yıkacak tek adam odur.
Zaten kazanmış da
Başka yok.
Kılıçdaroğlu aday olursa kazanır mı peki sence?
o da kazanır.
Kılıçdaroğlu kazanmaz. Kaybeder abi. Tek kazanacak adam Mansur Yavaşoğlu, Selahattin Demirtaş. İki tane başka yok. O da çıkarsa piyasa.
Kılıçdaroğlu da kazanır. Çünkü Erdoğan'la Bahçeli'nin yirmi dokuz toplamı, Kılıçdaroğlu otuz, otuz yedi aldı.
Ben daima ben daima bir şey söyleyeyim dayı.
otuz yedi.
Demirtaş.
Amca sen verebilirsin ama AK
Kemal Kılıçdaroğlu Kemal
Yok kardeşim, san, yok
Parti'den vazgeçen kararsız kitle oy verecek mi?
Baba dayı.
son,
İşte Tarık'ın bu sorduğu soru çok önemli. Bizler vereceğiz Kemal Kılıçdaroğlu da olsa. Hani bazıları diyorlar çöp tenekesini de ağacı da fidanı da aday gösterseler Erdoğan karşısına vereceğiz diyorlar. Tabii o kadar da değil. Kemal Kılıçdaroğlu da aday olursa vereceğiz. Ama garanti kazanmak var ya. Garanti ya. Farklı kazanıyorsun Mansur Yavaş'ı koy, koyunca. Mansur Yavaş aday olursa, karşısına çıkarsa. Hatta ne diyorum? Belki de Mansur Yavaş aday olursa adaylıktan çekilebilir, hiç aday olmayabilir. Hiç kaybetmemek için, tarihe hiç kaybetmemiş bir lider olarak geçmek için aday bile olmayabilir. Ha anketlerde Kemal Kılıçdaroğlu dahi yüksek görünüyor. Doğru ama bu bir algı olabilir. Çünkü AK Partililer, AK Partililer özellikle istiyorlar Kemal Kılıçdaroğlu'nu. Şamil Tayyar var, bir tweet atmış. Bakar mısınız, şu tweet'i şuraya koyayım da. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istiyor. AK Partili fanati, hatta görevli milletvekilliği yapmış gazeteci Şamil Tayyar. Ne diyor bakar mısınız? Şu tweet'e okur musunuz? Bakın ya şurada ben bir şey demeyeyim ya. Özellikle istiyorlar Kemal Kılıçdaroğlu'nu AK Partililer, üst düzey yöneticiler. Kemal Kılıçdaroğlu'nu tekrar yenebileceklerini düşünüyorlar. Ha kazanabilir Kemal Kılıçdaroğlu ama muhafazakar kesimin, ülkücü kesimin onların oyunu alabilir mi? İşte soru işareti olan o. Ama Mansur Yavaş herkesten oy alıyor şu anda. Az önce gördünüz, izlediniz. Kürtler dahi oy verecek. Ben Kürt vatandaşı olarak veririm diyor abimiz, arkadaşımız.
yok sondaj yapıldı ya geçen günü, geçen günü.
Dayı.
Binlerce kişi.
Dayı AK Parti ise
Kemal Kılıçdaroğlu değil mi? Bugün Mansur Yavaş'ı aday yapsa sizce Mansur Yavaş kazanır mı?
Abi her kesimden oy alır.
Hayır, bence kazanmaz. Muharrem İnce'yi hatırlayın.
Ne oldu?
Kazandı mı Muharrem İnce? Ne oldu? Hedef bir oldu.
Çok kötü bir örnek ya bu arkadaşımızın yaptığı. Yani Muharrem İnce'nin mevzusu başka, Mansur Yavaş'ın başka, Kemal Kılıçdaroğlu'nun başka. Kaldı ki bugün konjonktür bambaşka. Ama işte bunlara da mikrofon uzatıyoruz. İster istemez herkese söz hakkı vermeye çalışıyoruz.
Oldu değil mi? Benim düşüncemde de eğer Mansur Yavaş tek başına direkt geçerse, ben adayım derse kazanır ama Kemal Kılıçdaroğlu derse kaybeder. Ve Kemal Kılıçdaroğlu kendi başına da gelirse, ama bu şu an sadece bir laf.
Zaten Kemal Kılıçdaroğlu demeyecek. Toplu birlik ülke muhalefeti olarak zaten aday gösterecek.
Bu sadece bir ağız dolaşımı.
Bir kişi değil abi.
Bak şu an bir dolaşım, ben sadece söyleyeyim mi? Kemal Kılıçdaroğlu aday olamaz zaten. Aday olduğu gün kaybetmiştir.
Peki ma- sen oy verir misin Kılıçdaroğlu'na?
Aday oldu. İkincisi vermem. Niye biliyor musun?
Tamam.
Niye bir bak bak soru sordun.
Mansur Yavaş aday olursa verir misin?
Niye Mansur Yavaş, bak düşünmem lazım. Niye vermem?
Ya Kemal Kılıçdaroğlu'na vermem diyorsun, Mansur Yavaş'a düşünmem lazım diyorsun. Ama öncesinden de diyorsun ki Mansur Yavaş tek başına aday olursa, ya tek başına nasıl aday olacak? Üniversite mezunu herkes belirli bir imzayı toplayacak. yüz bin imza zannedersem toplayacak, ondan sonra çıkıp aday olabilecek. Tek başına kimse ben Cumhurbaşkanı adayım yok, öyle bir şey. Kulüp başkanlığına aday olmuyorsun. Kulüp başkanı dahi bir futbol kulübü ya da spor kulübüne dahi birilerinin seni desteklemesi lazım.
Niye vermem biliyor muyum? AK Parti ile ağlayıp oturanlar kimlerdi? Değil mi? Ee, Ahmet Davutoğlu, bakanlar vesaire AK Parti Tayyip Erdoğan'la konuşunca oturup ağlıyorlardı yanına. İşte bak yanlış adamın yanında değil mi? Ama onlar da yanlış adamı bu yöne getirdi. Şimdi neredeler? Aynı adamı kötüleyen insanlar, başbakanlık döneminde Davutoğlu'nu kötüleyen insanlar bugün kol kanat. Sizce bu insan kazanır mı bu insanlar?
Tamam, anladım. Mansur Yavaş aday olursa verir misin abi?
Tek başına, kendi başına girerse o veririm.
Ya baba C H P'nin genel başkan yardımcısı Kılıçdaroğlu bizim adayımızdır diyor.
Tamam.
Sen AK Partili olarak sizin işinize gelir mi bu? İster misin Kılıçdaroğlu aday olsun, muhalefetin adayı?
Yani Cumhuriyet Halk Partilere sormak lazım. Kendi genel başkanları bu ülkenin Cumhurbaşkanı olması gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bir
Ya kardeşim sana soruyor bir AK Partili olarak, diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması sizin işinize gelir mi gelmez mi, ister misiniz? Hani sürekli yeniyor ya, sürekli kazanıyor ya Recep Tayyip Erdoğan. O yüzden o anlamda sordu Tarık.
bir genel başkan kendisine tahtı bırakıp belediye başkanlığı sen geç Cumhurbaşkanı ol diyorsa bu komik.
Artık ama ittifak var abi.
Altılı masa, yani Cumhurbaşkanını Allah aşkına biz müsaade edin.
Artık parti yok. Heh.
Cumhurbaşkanını altılı masa veya parti liderleri mi yönetecek? Bu mu yani? Ne kadar saçma değil mi?
Öyle bir şey olmayacak. Demokratik bir de, demokratik bir
Dünyada bunun örneği var mı?
Dünyada böyle bir cumhurbaşkanlığı sisteminin örneği var mı kardeşim? Hı? Var mı böyle bir örnek? Kararnameyle ülkeyi yöneten Neredeyse tek adam. Te, neredeyse falan değil ya, tek adam. Her dediği olan başka bir lider var mı? Demokratik ülkelerden söz ediyoruz. Var mı? E bir de ülkemizde demokrasinin olduğunu iddia ediyorsunuz. Hem diyor ki böyle bir örnek var mı? E, Recep Tayyip Erdoğan da belediye başkanlığından geldi. Belediye başkanlığından geldi, başbakan oldu, cumhurbaşkanı oldu ve tek adam oldu. yirmi yıldır üstelik ya. Bir de belediye başkanlığını da saymıyoruz hani ha.
Bir karar alınacak. Cumhurbaşkanı kendi vas...
İnanıyor musunuz? Bir cumhurbaşkanı olacak kişiyi nasıl olur da genel başkanlar yönetir? Bu bu gerçeklik
Başkan yönetmeyecek kardeşim, aday gösterecekler.
Tamam, sonra sonra ne olacak?
Aday gösterecek.
Parlamento yönetecek. Türkiye Cumhuriyeti normalde meclisle yönetilen bir ülke ya.
Evet. O zaman parlamenter sisteme geçiş yapalım hemen.
Öyle zaten. Niyetleri o kardeşim, sen hala mevzuyu anlamamışsın ya. Parlamenter sisteme geçilecek. Şu anda parlamentonun hiçbir, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hiçbir hükmü kalmadı canım kardeşim. Sen hangi kafayı yaşıyorsun? Nasıl bir kafa var sende? Şu anda parlamento duruyor. Şekil itibariyle var. Peki işlevi var mı? Her şeyi Recep Tayyip Erdoğan kendi karar veriyor. İmza atıyor, tamam hadi oldu bitti. Oldu da bitti maşallah. Böyle bir demokrasi olur mu?
E zaten onun için.
Bu AK Parti'nin içine işine gelir. Şu an parlamenter sisteme
Ha, neden peki Cumhurbaşkanlığı sistemini getirdiniz o zaman bir AK Partili olarak?
Cumhurbaşkanlığı sistemini
Şimdi adam diyor ki sana açıkçası Kılıçdaroğlu çıkarsa karşısına diyor Erdoğan'ın ne olur? Kılıçdaroğlu çıkarsa bir şey olmaz. Hiçbir şey, yani Erdoğan büyük bir ihtimalle kazanır. Ama
Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın karşısına çıkarsa büyük bir ihtimalle kazanır diye. O yüzden biz buradan eleştiriyoruz. Yapma, etme. C H P'liler, sizler bakın az önce Özlem Hanım'ın attığı, bana yaptığı yorumları size okudum. Kemal Kılıçdaroğlu'nu biz düşman olduğumuz için istemiyoruz. Garanti kazansın. Biri garanti kazanmak varken, garanti kazanabilme ihtimali yüksekken, yüksekken Mansur Yavaş varken böyle bir adayın, ama sen ısrarla Kemal Kılıçdaroğlu'nu öne sürüyorsan, eğer bu bir taktik değilse, tekrar söylüyorum bu bir taktik değilse e, çok büyük bir hata olur. AK Partililer istiyor Kemal Kılıçdaroğlu'nu. Acaba neden? C H P'liler sorsun bakayım ya. Neden AK Partililer Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istiyor? Recep Tayyip Erdoğan neden sürekli onu muhatap alıp, muhatap alıp kendisinin karşısına çıkmasını istiyor? Neden olabilir ya? Bir sorun.
sizler Kılıçdaroğlu'nun yetersiz olduğunu mu düşünüyorsunuz?
karşısına Kılıçdaroğlu'nun yetersiz olduğunu değil. Zaten bak dokuz seçim kaybetmiş bir insan.
Hayır. Şimdi bak, bakın burada bir komiklik var.
Bunu gözün gördüğü bir şey.
Hayır abi. Muhalefet genel olarak şunu düşünüyor.
Yani bir C Hı.
Sizin gibi insanların Kemal Kılıçdaroğlu'na AK Parti'den vazgeçmiş özellikle.
Evet.
Siz hala AK Partilisiniz de bir de vazgeçmişler var.
Evet. Evet.
Biz röportajda denk geliyoruz. Onların Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik algıları hala bitmediği için kendisinin Erdoğan karşısında Kılıçdaroğlu'na oy vermeyeceğini düşündüğü için, bir dakika, düşündüğü için Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday gösterilmesini doğru bulmuyor.
Hı. Peki aynı şeyin
Yoksa Kılıçdaroğlu ülkeyi yönetemez. Çok kötü bir insan, tam bir hırsız, tam bir suçludur demiyor kimse.
Tarık ne güzel özetledi değil mi?
Kimsenin öyle bir iddiası yok. Kemal Kılıçdaroğlu'nun dürüstlüğünden az önce de vurguladığım gibi hiç kimsenin şüphesi yok. Var mı bir yalanı? Çocukları askerden kaçmak için çürük raporu mu almış? Paşa paşa gittiler, askerlik yaptılar. Hala S G K'yı batırdı söylentisi var. O lafı ortaya atıyorlar. S G K'yı batırdı. Hayır, Kemal Kılıçdaroğlu S G, S S K'yı, S G K değil S S K'yı batırmadı. S S K döneminde par-, e, bürokratken Kemal Kılıçdaroğlu o zaman iktidarda kim varsa onların politikalarını gütmek zorunda kaldı. Çünkü bürokrattı. İktidar, hükümet ona emretti, o da yaptı. S S K'yı batıran Kemal Kılıçdaroğlu değil, mevcut dönemin mevcut iktidarı. Arkadaşlar, AK Partililer bugün S S K'nın, S G K'nın o dönemki S S K'dan, Kemal Kılıçdaroğlu'nun müdür olduğu dönemden daha fazlaysa borcu, e sorun o zaman ya, bunun suçlusu kim? Bugünkü S G K müdürü mü yoksa mevcut iktidar, mevcut hükümet Erdoğan ve AK Parti mi? Hı? Ne dersiniz?
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu, Kılıçda yani ben şunu anlamıyorum.
Mevzu, fikir bu, görüş bu.
Yani ben bir partinin eğer ona üye veriyorsam onun genel başkanının bu ülkeyi iyi şekilde yönetebileceğini düşünüyorum. Aksini düşünüyorsam bu bir mantık yanılmasıdır.
Öncesinde öyle değildi ama bak.
Kılıçdaroğlu, müsaade et abi.
Öncesinde öyle değildi bak.
Müsaade et abi. Müsaade et. Yani Cumhuriyet Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkede dürüst bir adamdır.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Yozgat'a gidiyor. Ben diyor Kandil'i yıkacağım.
Dürüst bir adamdır.
Öbür meclise geliyor diyor ki Selahattin Demirtaş
Doğru mu? Hepiniz katılıyorsunuz değil mi? Dürüst bir adam. Ama seksen bin liralık otelde kaldığı zaman hiçbirinizin sesi çıkmıyor.
Kim ya?
Ya nasıl sesi çıkmıyor? Hepimiz eleştirdik ya. Esas siz eleştirmiyorsunuz Erdoğan'ın yaptığı israfları. Herkes eleştirdi, herkes bir şeyler söyledi. Kaldı ki C H P'den konuyla ilgili açıklama yapıldı. Durumun hiç de öyle olmadığı anlaşıldı. seksen bin liralık otelde kaç? Ne kadarlık? seksen bin liralık otelde mi dedi? Böyle bir otelde kalıyor diye Kemal Kılıçdaroğlu'nu yerin dibine sokuyorsunuz. Emine Hanım'ın elli bin dolarlık çantayla gezmesi sizi rahatsız etmiyor. Ya da işte Bilal Erdoğan'ın gemicikleri sahip, gemiciklere sahip olması ya da oğlunun çürük raporu alması sizi rahatsız etmiyor. Ama Kemal Kılıçdaroğlu seksen bin liralık, seksen bin dolarlık otelde kaldı diye kıyameti koparıyorsunuz ya. Yüzüne vuruyorsunuz. E siz iki yüz oluyorsunuz ya. Biz o zaman eleştirdik. Biz muhalifler olarak eleştirdik Kemal Kılıçdaroğlu'nu. Çünkü hiç hoş görüntü değil. Niçin eleştirdik onu da söyleyeyim buradan C H P'li arkadaşlar, izleyenler, beni eleştirenler, beni trollükle suçlayanlara da söyleyeyim. Çünkü sen böyle davranırsan karşıdaki senin açığını yakalayanlara koz vermiş olursun. O yüzden eleştirdik.
Kemal Kılıçdaroğlu. Değil mi?
Zamanında çocuğumu hastaneden almak için senet imzaladım.
Bir dakika abi.
Ben Samsunluyum. Samsun Bafra'dan.
Suçlusu Kılıçdaroğlu.
Evet.
Peki şu an S G K Başkanı kim abi?
Kimi de? Kimi de? Abi şu anda ya kimliğini alıp gidiyorsun kardeşim.
Şu an S G K Başkanı kim abi? Bana ismini söyler misin? S G K Başkanı kim abi? Bana adını söyler misin?
S S K Başkanı'na ne işi var sen ya?
Ama işte Kılıçdaroğlu olunca S S K Başkanı batırdı.
Bil, bilmeye gerek yok. Yok abi.
Şu an S G K'nın borcu o dönemin borcundan çok çok daha fazla.
Çünkü bana hayır. Trilyonlar borçları vardı kardeşim.
Oranlı olarak da fazla.
Şu anda alıyorum ben kimliği.
İç borcunu dış borcunu sorsan onu da bilmez. Şu an borç bitti. Erdoğan bütün borcu kapat. So- sorsan o şekilde söyler.
Abi sorumuzu sana soralım. Sorumuz bu değil abi ama. Sorumuz bu değil.
Kardeşim bu. Bu. Milliyetçiyiz.
Ülkücüymüş. <laughs>
Abi sen, sen ülkücü değilsin.
Vatanını milletini satan haindir. Ben ülkücüyüm.
Allah ya.
Sapına kadar ülkücüyüm.
Ben ülkücüyüm, oyum AK Parti'ye diyorsa sen ülkücü değilsin.
Ben ben Samsun Bafralıyım. Altını masa topla.
Eksik. Bunu yapması gerekmiyor mu?
Nerede böyle bir şey ya? Seviyoruz bari kardeşim.
Biz sevmiyor muyuz?
Bu.
Böyle yapmadığınız için.
Tamam, bu adam sevmiyor mu ülkeyi?
Ben Atatürkçüyüm. Ben sevmiyorum.
Sevmiyor tabii. Atatürk.
Ya görür bakar mısın ya? Verdiği tepkiye bakar mısın ya? Biz vatan severiz, vatanı bölmüyoruz, biz vatanı seviyoruz. Lan biz sevmiyoruz muyuz? Lan bırak Sedat Peker'in dediği gibi. Ulan biz siz misiniz vatansever ya? Erdoğan'ı eleştiriyoruz diye vatan haini oluyoruz ya. Devlet düşmanı oluyoruz arkadaşlar. Devlet düşmanı diyorlar bize ya. Erdoğan'ı eleştiriyoruz diye. Sanki eşittir devlet, eşittir Erdoğan. Devlet benim, benim sensin. Halk, millet, köylü, işçi, memur, de, öğrenci, kadın, erkek, hepimiz çoluk çocuk, devlet biziz. Erdoğan bu devletin memuru, seçilmiş memuru. Biz ona yetki verdik, dedik ki gel kardeşim bizi insan gibi yönet. Çağdaş medeni ülkeler seviyesine getir dedik. Getirdi mi? Hı? Getiremedi.
Atatürk'ü rahat bırakın. Uyusun kardeşim adam. Dua edin Atatürk'e. Atatürk'ün arkasına saklanmışız.
Sen,
Vay Atatürk.
Klasik laf da bu.
bak ben sana ne söylüyorum?
Klasik Atatürk'ün fikirlerini...
Senin ülkücülükle alakan yok dayı bak.
Abi size soralım. Kılıçdaroğlu aday, o bizim adayımız Kılıçdaroğlu Veli Ağbaba öyle dedi.
Ya şimdi
Sence?
Yana dön. Şu tarafa geç. Zaman çok hoşuma gidiyor benim.
<laughs> Eyvallah abi. Eyvallah. Sana gel bir soralım ama sorumuzu. Sen de bir muhalif seçmen olarak sana da soralım.
Çok kötü.
Arkadaşa çok fazla videoyu bitiriyorum. O iki arkadaşla, hem şu öndeki gri şortlu arkadaş hem de diğer arkadaşla daha önce de röportaj yaptık. Sesi gitmiş, konuşacaklar aslında çok çok ama neyse, röportajı devamını merak ediyorsanız girin izleyin. Sen Ne Dersin kanalında videonun tamamı var arkadaşlar. Uzatmıyorum, kesiyorum burada. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ama ne olursunuz sakin olun. Sinirlendik. Çünkü bu röportajı yaptığımız, şu röportajı yaptığımız gün bizi çileden çıkaran bir vatandaş denk gelmişti Atatürk'le ilgili. O da yayında muhtemelen izlemişsinizdir. Bizi çileden çıkardı, beni, Tarık'ı çileden çıkardı. O videonun yorumunu da daha sonra yapacağım. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.